Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buradaki kutuları açacağız arkadaşlar. Hesabımda biriktirdiğim kutuları ilk totemi yapalım. Yanlışlıkla yaptık. Arkadaşlar ben bugün Albayım. Ben bugün Amber istiyorum. Lütfen Amber çıksın. O kadar biriktirdim. İlk savaş kutuları. Arkadaşlar çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar çıktı. Savaş topusu, savaş kutusundan Lou çıkardım. Arkadaşlar. Savaş kutusundan Lou. Oğlum bu ne? Lou çok isterdim. Çıktı zaten. Oha. Sevinçten ne diyeceğimi bulamıyorum. Bunları da açalım bir. Beş çıktı. Hadi be. Neyse arkadaşlar. Çıktı. Baksanıza. Oha. Supercell sen adamsın. Supercell sen adamsın adam. Oha. Lou çıkardım, Montastar sal beni. Neyse arkadaşlar, ay Lou'yla bir maç girelim. Sonra bu videoyu bitirelim. Ya o elmas kapmaca girdim ya. Evet arkadaşlar. Oğlum şansıma bak be. Arkadaşım Ali bugün ne kadar tanıyoruz yaptık. En sevdiğin karakter ne dedim? Lou dedi. Bana bugün Lou. Oğlum işte bu be, işte bu. Lou'da ilk defa oynuyorum. Hadi be dur. Ya yanlışlıkla ha, burada şey var. Oğlum ya. Savaş kutusundan çıkardım hem de. Dur arkadaşlar, burada internet sorunu var. Odama gideceğim. Biraz şuraya. Heh. Burada çek. Çeker. Bunu şöyle bir donduralım.
Hemen şunu da bir öldürelim. Çok çok mutluyum ve savaş kutusundan açar açmaz çıktı. Ben hiç çıkmaz diyordum. Neyse arkadaşlar. Yaptım. Bu videoda buraya kadardı. Görüşürüz. Bye bye.